İki asist bir gol.
Evet.
Yani muhteşem bir performans. Yani üç aydır neredeyse üç aydır Galatasaray'ı tek başına sırtında taşıyor adam ya. Ya ben böyle bir oyuncu, yani biz çok yıldızlar gördük kardeşim. Hacı'sı, Alex'i, Appiah'ı, Anelka'sı, tamam mı? Çok oyuncu geldi ama gel gör ki bunun gibisi hiç gelmedi. İnan gelmedi yani. Ben bu kadar bir takım üzerinde etki eden ikinci bir oyuncu görmedim. Onun için haftalardır şey diyorum biliyorsun. Osimhen sarı kart sınırında, o sarı kart sınırında oynamaya devam ediyor bir şekilde. Acaba Osimhen'siz Galatasaray ne yapardı ya? Ya bu Osimhen transfer edilmeseydi ne olurdu, nice olurdu hali? Şu Osimhen'i Fener'e koy, Fener şampiyon olur. Adana Demirspor'a koy, düşmez Adana Demirspor. Böyle bir adam ya. Acayip tuhaf bir adam. Yani acaba bizim lige tamam eyvallah fazla da la başka lige de fazla bu adam yani. Ya dünyanın her yerinde, Bayern Münih'inde, Liverpool'unda, Paris Saint-Germain'de, Real Madrid, Barcelona'sı bu adamın oynayamayacağı ve performans veremeyeceği herhangi bir ülke yok kardeşim. Bu adam futbol oynamak için doğmuş, fiziki yapısı itibariyle falan da acayip bir adam yani. Onun için vallahi ben bir futbol sever olarak şöyle söyleyeyim. Kendimi şanslı hissediyorum. Niye? Bunun Fenerlisi, Galatasaraylısı, Beşiktaşlısı yok kardeşim. Trabzonlusu falan yok. Böyle iyi oyuncular gelsin. Gelsin de insanlar futbolcu görsün ve hep beraber birbirimizi yukarıya doğru çıkartalım. Şimdi artık seviye Osimhen seviyesi. Hadi bul bakayım onun gibisini. Şimdi o çocuk, genç çocuklar var Galatasaray'da, onunla antrenman yapıyorlar. İşte Fenerbahçe'nin, Beşiktaş'ın, Trabzon'un oyuncuları Osimhen'le karşı karşıya oynuyorlar. Bu geliştirici bir şey yani. Ha, herkes patlatıyor. Sen zannetmiyor musun ki hafta içi kim, hafta sonu kimle oynayacaksa e, Galatasaray rakibin, rakip hoca oturuyor, Osimhen'i nasıl durdururum diye kafa patlatıyor değil mi? İşte şöyle yaparız, böyle yaparız, üçlü sıkıştırma olur. İşte şöyle durdururum, böyle durdur. E durduramıyorsun. Bu kadar kafa patlatılan bir adam. Çünkü adamın en büyük silahı Galatasaray'ın şu anda Osimhen. Osimhen'i durdurmak için plan, istediğin kadar plan yap. Sabah kadar oturalım plan yapalım. Durduramıyorsun adamı.
Durduramıyorsun. Mesela e, ilk devrede, se- sezonun ilk devresinde attığı bir e, rövaşata golü vardı. Dün akşam da üç buçuk metreye kadar yükseldiği bir pozisyon vardı. Yani durdurmaya çalışsanız da çok da durdurulabilecek bir e, isimden söz etmiyoruz.
Oyuncu değil yani. Bacağı kaldırdığı pozisyon söylüyorsun.
Evet.
Var mı o fotoğraf? Bak burada gel, geldi. Mehmet bir daha versene onu. Mehmet mi var bugün?
Evet.
Ha. Mehmet onu bir versene. Mehmet bana hiç selam bile vermiyor abi.
Az evvel.
Galatasaray <laughs> gelince işte adamın yanından geçilmiyor. Artist. Artist Mehmet. Yani o bacağı kaldırdığı pozisyon Caner'in pozisyonu. Caner'in üstünden aşıttırdı.
Evet.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Caner dün akşam ne düşünmüştür biliyor musun? Ya artık bırakmanın zamanı <laughs> geldi galiba filan diye düşünmüştür değil mi? Yani
Ama çok üst düzeyde bir oyuncu. Yani çok da onu çok kıyas olarak almasak.
ya, ya espri yapıyorum tabii ki de.
Hı hı.
Yani o çalımı yiyen adam artık şey düşünür değil mi? Lan artık ben dönemiyorum, şey yapamıyorum, etki edemiyorum. Artık yavaş yavaş bırakmanın zamanı geldi. Ha, yok bu değil, bu değil.
Bu mu?
Bunun devamı gibi bir şey.
Bunu, bu, bu. Bu.
Daha yukarı kaldırıyor ama bacağını.
Daha yukarı kaldırıyor.
Evet.
Neredeyse üst direğe çarpacak adam ya. Ya bir de bacakları da uzun. bir seksen altı. Esasında boyu çok uzun değil yani.
Hı hı. Çok atletik, aşırı atletik zaten.
bir seksen altı. Ama bacakları uzun yani adamın. Yani inanılmaz bir adam ya.
Sevilmeye ihtiyacı varmış. Napoli taraftarıyla bu kadar arası barışmadı. Çok da hani sıkıntılı dönemler geçirdi orada.
Galatasaraylılar seviyor onu. Sevgi istiyorsa burada kalır.
O da seviyor.
Para istiyorsa Arabistan'a gider. Kariyer istiyorsa Avrupa'ya gider.
Muhtemelen de Avrupa'ya gider gibi görünüyor.
Yani ya yirmi altı yaşına daha e, ve şeyi sordum evvelsi gün.
Yaşı daha çok küçük çünkü.
Ya antrenmanlarda falan nasıl bu adam? Ne yapıyor? Ne? Herkesten çok çalışıyormuş ya.
Öyleymiş, evet. Sosyal medyada okudum.
Yani böyle bir e, adam, yani şöyle düşünsene, bir lige geliyorsun. Lig sana artık şey geliyor. E, senin seviyenin altında bir lig. Tamam biraz serersin ya. Biraz kebaba dalayım dersin. Anladın mı? Biraz kebap yiyeyim, döner yiyeyim, Türk yemeklerini filan tadayım.
Biraz göbek yapayım.
Biraz gezeyim, tozayım şöyle filan yaparsın. Adamda hiç böyle bir şey yok. Bu da esasında neleri hedeflediğinin bir göstergesi. Dediğin gibi Avrupa'yı hedefliyor. Bu adam parayla pulla işi yok. Bu adam gidecek Avrupa'nın en büyük kulüplerinden bir tanesine imzayı atar. Manchester United falan diyorlar da inşallah United'da gitmez ya. United hakikaten kötü zamanlar geçiriyor.
Chelsea deniyordu bir ara ki kendisinin de Chelsea taraftarı olduğu yazılıp çiziliyor e, Drogba'dan ötürü. Bilmiyoruz artık nasıl bir karar alacak.
Vallahi nereye giderse gitsin orada iz bırakacak kesin. Napoli'ye gitti, iz bıraktı mı bıraktı.
Bıraktı.
Türkiye'ye geldi, iz bıraktı mı bıraktı. Nereye? Premier Lig'e de gitse Premier Lig'de de bence iz bırakacak oyunculardan bir tanesi olacak. Böyle bir oyuncuyu bize seyretme fırsatı verdiği için hakikaten Galatasaray yönetimine de teşekkür etmek lazım. Bir böyle tatlı bir şey bıraktı ağzımızda. Bir tat bıraktı.
Tat, böyle ufak bir tat bıraktı.
Ama işte bu kadar. Kaldı şurada beş hafta. beş hafta daha Osimhen'i seyredeceğiz doya doya. Ondan sonra bir daha ben hani Galatasaray'da kalabileceğini çok fazla düşünmüyorum. Şey diyorlar ya işte altmış beş ayarladık, yetmiş beş ayarladık. Kardeşim bu adam parayla işi olsa yüz yetmiş beşe Arabistan'a gider. Mesela şey ne yaptı Talisca? Beşiktaş'ta oynuyordu. Beşiktaş bonservisini aldı. Buradan önce Çin'e. Çok iyi bir oyuncu. Normal şartlarda Avrupa'nın dev kulüplerinde oynayabilecek standart bir oyuncu. Bastı gitti Çin'e para için. Oradan bastı gitti Suudi Arabistan'a. Ne için? Para için. Sordular adama, kardeşim dedi ben para için yapıyorum bu işi dedi. Bana ne kariyerden. Yarın öbür gün kimse hatırımı sormaz benim dedi. Yani sadece kariyere gitse kimse hatırımı sormaz. Ben dedi bu işi para için yapıyorum. Şimdi de geldi Fenerbahçe'ye. Yine ne için? Para için. Anladın mı? Yani işi Osimhen'in amacı para kazanmak olsa çok daha büyük paralar kazanabileceği noktalı yerler var.
Ama bu adamın parayla pulla işi olduğunu ben çok zannetmiyorum. Bu adam kariyer odaklı bir adam. E, zaten şu yirmi altı yaşında da bir çuval parası var yani. E, şu anda bile paraya ihtiyacı yok esasında ama bunlar böyle kabile ya.
Evet.
Bunlar hep birbirine bakıyorlar biliyorsun. Bir köye falan bakıyordur bu büyük ihtimalle.
Öyleymiş. Çok fazla okula, çok fazla öğrenciye yardım ettiği.
Ne yapacağım bu kadar parayı? Ne yapacaksın? Yardım etmesen ne yapacaksın? Ya her gün oturup kağıt yesen yani parayı olduğu gibi yesen bitiremezsin ki yani. Bak parayı otur. De ki ben bundan sonra sadece parayı yiyeceğim. Hani mecazi anlamda söylemiyorum. Ağzıma atacağım, yiyeceğim, bitiremezsin kardeşim. Ömrün boyunca yeter sana yani bu para. Böyle bir para yani. O yüzden insanlara yardım etmesi de güzel bir şey. Ya zaten sadece Osimhen değil. Ya bizim yerli futbolcularda, yerli teknik direktörlerde ben hepsini biliyorum. Yani elli yüz tane adam bakıyor herkes. Çünkü e, bir aileden birisi yırttığı zaman, amiyane tabirle söylüyorum, herkes ondan bir şey bekliyor yani. O da işte ev bekliyor, alıyor, araba bekliyor, alıyor. Onu bir herkes bir şey bekliyor senden yani. O da esasında bu çok para kazanan sporcuların esasında birazcık sıkıntıda, yani sıkıntıyla anlattığı şeylerden bir tanesi. Herkes bize diyor para olarak bakıyor ki bence de haklılar yani. Her gören bir şey kopartmaya çalışıyor senden. Çok para var zannediyor ama öyle değil.
Bu arada e, ekrana da o fotoğraf karesi geldi.
Hah geldi. Baksana neredeyse üst liraya çarpacak ya. Bak bir seksen altı boyu.
İnanılmaz.
Bak bir seksen altı boy var. Şimdi boyundan parmağının ucuna çıkmış değil mi? Hadi bir doksan de parmağının ucuna, ayak sol ayağından bahsediyorum.
Hı hı.
Yani ya iki metrenin üzerinde.
Ve çok da rahat görünüyor bu arada. Hani şey değil.
iki metrenin üzerinde ya. Ayak şu anda iki metrenin üzerinde. Çok net söyleyeyim ben sana.
Çok rahat böyle duruşu falan da çok da hani zaten söz konusu Osimhen de inanılmaz.
Ya, yani insan doğasına aykırı bir durum biliyor musun bu? Yani tabii tabii bu Allah vergisi ya.
Bu çok çalışmayla da alakalı bir durum olmayabilir sadece.
Bunu tabii ki çalışacaksın ama bu Allah vergisi yani.
Hı hı.
Bu nedir ya arkadaş? Ben böyle bir şey görmedim yani. Kaç tane hangi sporu yapan kaç kişi böyle bir hareket yapabilir ki?
Açısı dümdüz, onu kaldırması bu.
Van Damme vardı, hatırlar mısın sen? Van Damme'ı.
Bu arada burada da daha büyük görünüyor.
Hmm. Şey, e, şey filmleri, karate filmlerinin falan önemli isimlerinden bir tanesi. O da böyle bacaklarını tamamen açıp böyle oturur. Ben bacak böyle oturabilir yani. Balerinler falan oturur ya böyle. Bence öyle oturabiliyordur yani.
Bir e, esnekiyet de gerekiyor. Yani sadece atletik yapı şu bu falan da değil. Ya biz bunu saatlerce böyle konuşuruz ama
Ya fazla geldi bu adam ya. Böyle olmaz yani. Yani rekabet kurulu var biliyorsun Türkiye'de.
Evet.
Rekabet kurulunda bence şikayet etse yeridir yani diğer takımlar. Abi çünkü ya abi böyle bir şey olmaz yani.
E, tek başına şampiyonluk alacak.
Rekabet kurulu biliyorsun mesela sen bir market açarsın, yanında bir market açılır. Ee, seni bitirmek için fiyatları falan ucuzlatır falan. O rekabet kuruluna şikayet edersin.
Hı hı.
Dersin ki beni batırmaya çalışıyor falan dersin. Rekabet kurulu da buna müdahale eder. Şimdi bence rekabet kuruluna gitsinler. Şikayet edin Osimhen'i kardeşim. Bu adam olmuyor ligde. Ee, ayarsız enerji.